FİKRET BİLA, 29 Ağustos 2022, HalkTV.com.tr. SÜKUT İKRARDAN GELİR. Sedat Peker'in açıklamalarının hepsi doğru çıkıyor. Bugüne kadar yalanlanan bir açıklaması olmadı. Peker son olarak bir rüşvet çarkı iddiasını gündeme getirdi. Rüşvetle ilgili yazışmaları yayımladı. Kendisinden rüşvet istenen iş kadını Mine Tozlu Sineren, Halk TV canlı yayınında Peker'in iddialarını doğruladı. Bir hukuk devletinde yargı hemen harekete geçer. Kendisinden rüşvet isteneni de, rüşvet vereni de, rüşvet aldığı iddia edilenleri de kapsayacak bir soruşturma açar. Ancak Türkiye'de öyle olmuyor. Sedat Peker'in daha önce gündeme getirdiği ve belgelediği birçok iddia için yargı kılını kıpırdatmadı. Bu satırlar kaleme alındığında son rüşvet iddiasıyla ilgili olarak yargı yine harekete geçmemişti. Bu konuyla ilgili olarak en sık sorulan soru, cesur bir savcı yok mu, bir tane bile mi yok sorusuydu. Bu iktidar savcıların resen soruşturma başlatma yetkisini aldı. Bu yetkiyi sadece başsavcılara verdi. Şu ana kadar başsavcılardan harekete geçen olmadı. Nedeni belli. Siyasileri ilgilendiren veya iktidar aleyhine sonuç verecek konularda yargı siyasi otoritenin nasıl bir tavır alacağını bekliyor. Eğer siyasi otorite dava açılmasını istiyorsa açılıyor, istemiyorsa açılmıyor. Kimlerin cezaevine girmesini istiyorsa onlar cezaevine gönderiliyor. Kimlerin cezaevinden çıkmasını istiyorsa onlar çıkarılıyor. Bu tablo yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını kaybettiğini gösteriyor. Anayasasında yazmasına rağmen kuvvetler ayrılığı ilkesinin Türkiye'de çalışmadığını kanıtlıyor. Sedat Peker, eski Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Cumhurbaşkanı Danışmanı Serkan Taranoğlu ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Deniz Meclisi üyesi Salih Orakçı'nın rüşvet ağı içinde olduklarını öne sürerken yazışmaları da ifşa etti. Kendisinden rüşvet istenen iş kadını Sineren, Halk TV'de şöyle konuştu. Sermaye artırma başvurusu yapınca Zehra Taşkesenlioğlu'na yönlendirildik. Orada Serkan Taranoğlu'yla tanıştırıldık. Taranoğlu rüşvet istedi, ben vermedim. Sistemi kurmuşlar. Zehra Taşkesenlioğlu, AK Parti Erzurum Milletvekili ve eski SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun kız kardeşi. Sineren konuşmasını şöyle sürdürdü. SPK Başkanı ile görüşmek için talep ettiğim her görüşmeyi reddedip malum rüşvet kanalına yönlendirdiler. Hangi şirketin sermaye artırımı 8 ay bekletildi? Rüşvet vermedim diye yatırımcılar cezalandırıldı. Sineren, Halk TV canlı yayınında Sedat Peker'in Cumhurbaşkanı danışmanı Serkan Taranoğlu'nun kendisinden rüşvet istediğine ilişkin WhatsApp yazışmalarını da doğruladı. Adı geçenlerden Ali Fuat Taşkesenlioğlu dışında kimse açıklama yapmadı. Taşkesenlioğlu iddiaları reddetti, suç duyurusunda bulunacağını açıkladı.
Ancak Sedat Peker yeni açıklamalar yaptı ve bir video yayınladı. Videoda Zehra Taşkesenlioğlu'nun eşiyle bu konu nedeniyle tartıştığı görülüyor. İktidardansa çıt çıkmıyor. Böyle demokratik hukuk devleti olur mu? Sükût ikrardan gelir diye bir sözümüz var. Cevap verilmesi karşısında susuluyorsa bu durum iddiaları kabul etmek anlamına geliyor. Fikret Bila.